Esselamu Aleyküm değerli dostlar. 28 Şubat sonrası Süleyman Demirel'in icraatlarını değerlendireceğiz. Süleyman Demirel 28 Şubat'la ilgili olarak her zaman şunu söylemiştir. 28 Şubat'ta hukuka, kanunlara aykırı hiçbir şey yoktur. Parlamentoyu kapatmaktan, demokrasi kesintiye uğramaktan korumak için hükümetin de bulunduğu Milli Güvenlik Kurulu'nda alınmış bir karardır. Asker gelmiş, laiklik prensipleri ihlal edilmiştir diyerek Milli Güvenlik Kurulu'nun önüne sebepler getirmiştir. İhlal edilmemiştir diyecek hal yok. 3-4 ay sonra Anayasa Mahkemesi partiyi kapatıyor. Dolayısıyla demek ki mevcut anayasaya göre, mevcut sisteme göre laiklik ihlal edilmiş. Yani partinin kapatılması da bunu gösteriyor. Demirel devamında burada taviz de yoktur. Milli Güvenlik Kurulu'nun aldığı kararlar askerin dikte ettirdiği şeyler değildi. Hükümet asker baskısıyla düşürülmüş de değildi. 4 ay sonra bırakmıştır ve hükümetin de hiçbir itirazı olmamıştır. Aksine hükümet daha sonra orada alınan kararları icra etti. Askeri idare edemediniz diyorlar. Oysa askerler de rejimi koruyalım dedi. Asker de rejimin askerleridir sonuçta. Bugün çok şey değişiyor olabilir ama o gün var olan anayasada yeri vardır. Gerektiğinde Cumhuriyet'in laik rejiminin korunması ona bırakılmıştır. 4 ay hiçbir şey değişmedi. 4 ay sonra başbakan istifa ederek yerime yardımcım başbakan olsun dedi. Niye istifa ettiğini sordum. Gerginlik var cevabını verdi. O zaman yardımcım gelince gerginlik gider mi? Kim kurabilirse ona veririm kararıyla görevlendirme yaptım ve o hükümet güven oyunu aldı. 28 Şubat'ta olup biten budur. 28 Şubat Milli Güvenlik Kurulu'nun tutanakları açılsın. O zaman her şey açığa kavuşur. Evet, Demirel'in dediği budur. Olan biten de zaten bundan ibarettir. Gerçekten de 21 Mayıs 1997'de Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Vural Savaş iktidarda olan Refah Partisi hakkında laiklik ve cumhuriyet ilkelerine aykırı eylemleri gerçekleştirdiği gerekçesiyle dava açtı. Refah Partisi 8 ay süren dava sonunda 16 Ocak 1998'de Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı. Anayasa Mahkemesi Necmettin Erbakan, Şevket Kazan, Ahmet Tekdal, Şevki Yılmaz, Hasan Hüseyin Ceylan ve Halil İbrahim Çelik'e 5'er yıl siyaset yasağı getirdi. Mevcut yasalara göre suçlu görüldüğü için, kapatılmış olduğu için bugün Vural Savaş ve Anayasa Mahkemesi hiç kimse suçlamamakta ve Demirel'i yargıladıkları gibi yargılamamaktadır. Yine Demirel'in dediği gibi 28 Şubat'ta ne olmuştur? Parlamento fesmedilmiş, hükümet alaşağı edilmiş, siyasi partiler mi kapatılmış, milletvekilleri mi tutuklanıp götürülmüş, ne yapılmış? Bunlar yapılmamış. 28 Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu toplanmış, kararlar almış. Bunları herkes imzalamış ve sonra da uygulamış. Hükümet görevinin başında kalmış. 3,5-4 ay sonra istifa etmiş. Anayasaya göre yenisi kurulmuş. Buna tabii ki darbe denmez diyor.
Şayet Süleyman Demirel Necmettin Erbakan'ın istifasından sonra hükümet kurma görevini Mesut Yılmaz'a vermemiş olsaydı huzursuzluk daha da artacak ve askerler gerçekten ihtilal yaparak, darbe yaparak 12 Eylül 80'den daha dehşetli bir darbe ile Demirel'in de gayretiyle yumuşatılan 28 Şubat kararlarıyla kalmayacak, parlamento ve partiler feshedilecekti. Kur'an kursları, İmam Hatip liseleri kapatılacak, tarikatların, vakıfların tüm mal varlıklarına el konulacak, haksız yargılamalarıyla binlerce insan zarar görecekti. Çıkarılacak yeni yasalarla neler yapılacağı da kimse kestiremezdi. Bu sebeple iki ihtilal ve bir muhtıraya muhatap olan Süleyman Demirel, ihtilali önleyerek, darbeyi önleyerek, etkisini ve yetkisini kullanarak parlamentonun açık kalmasını ve yasalar çerçevesinde yeni hükümetin kurulmasını sağlayarak ülkeye büyük bir iyilik yapmış ve AKP'nin de önünü açmıştır. Demirel burada ehven-i şer kuralına göre siyasi kararlarını almış ve demokrasiyi koruma konusunda başarılı da olmuştur. Türkiye'nin sorumlu bir cumhurbaşkanı olarak ülkenin asayiş ve huzuruna hizmet etmiştir. Daha sonra Balyoz darbe planı soruşturmasıyla ortaya çıkan davalarda görüldüğü gibi darbeciler ülkede nasıl bir darbe yapacaklarını planlamışlardı. Şayet böyle bir darbe gerçekleşmiş olsaydı 12 Eylül 80 darbesinden daha dehşetli olacağı açıktı. Nitekim o gün askerler biz Nizamiye'den döndük demiştir. Gerçekte 28 Şubat askerin değil, sivil toplum kuruluşlar, medya, sendikalar ve TÜSİAD, İstanbul Sanayi Odası gibi iş çevrelerinin tamamı için işin içindeydi. Ve hepsi Mesut Yılmaz'ın başbakan olmasını ve 28 Şubat kararlarının uygulanmasını istiyordu. Yani ülkede demokrasi, darbeye karşı olmak bu sadece Süleyman Demirel'in işi midir? Veya sadece demokratların meselesi midir? Herkesin meselesidir. Herkes ülkede demokrasiye sahip çıkmış olsaydı herhalde böyle bir sonuç ortaya çıkmayacaktı. Peki 28 Şubat konusunda bakın liderler ve önemli gazeteciler neler söylemiş. Hüsamettin Cindoruk demiş ki, niyetleri yargılamak hukukun işi değildir. Hukuk sonuçları yargılar. Darbe silahla ve cebir unsuruyla olur. Silahsız darbe olmaz. Postmodern darbe diye bir kavram da yoktur. Bu mizahi bir durum değerlendirilmesidir demiş. Mesut Yılmaz, 28 Şubat bir darbe değildir, hükümet değişimidir. 28 Şubat ve bir sonraki Milli Güvenlik Kurulu tutanakları yayınlansın, mesele tavazzuh eder. 28 Şubat süreci dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel ve dönemin Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın ve Başbakan Necmettin Erbakan'ın süreci çok iyi yönetmesi, sürecinin darbeye gitmesini engellemiştir. Bu yönetim sayesinde hem ileride olası bir darbe tehlikesi ortadan kalkmış, hem de Büyük Millet Meclisi'nin yani yeni siyaset kurumu, yani siyaset kurumu Büyük Millet Meclisi işlemeye devam etmiştir diyor.
Gazeteci Hasan Cemal, Cumhurbaşkanı Demirel'i o dönem yakından izledim. Açık darbenin önlenmesinde rolü göz ardı edilmemelidir. Dönemin Genelkurmay Başkanı Karadayı'nın İsmet Sezgin'e söylediği Nizamiye'den döndük lafı vardır. Hakikaten askerin Nizamiye'den dönmesinde Demirel'in rolü vardır. Demirel darbeyi ve Genelkurmay Başkanı Karadayı bu şekilde hem Karadayı hem de Demirel darbeyi önlemiştir diyor. Gazeteci Nazlı Ilıcak da Süleyman Demirel o dönemde en etkili isim. Sıcak darbeye doğru gidiliyordu. Gerçek bir darbe gerçekleştirilebilirdi. İsmail Hakkı Karadayı'yı Süleyman Demirel etkiledi. Sıcak darbeye engel oluşturdu. Onları Erbakan istifaya doğru gidiyor diye uyardı. Darbeyi teşvik etmedi. Aksine askerleri yumuşatmaya çalışmıştır diyor. Evet, Refah hükümetinin yıkılmasından en önemli dönemeç sayılan 28 Şubat sürecinde dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in Genelkurmay Başkanı Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı'yı ikna ettiği ve olası bir darbe girişiminin önlendiği belirtildi. Tempo dergisindeki habere göre Necmettin Erbakan'ın başbakanlıktan ayrılmasıyla sonuçlanan süreçte Demirel, Karadayı ile sürekli ikili görüşmelerde bulundu. Demirel'in çabaları sonucu 28 Şubat anayasal çerçevede kaldı. Mevcut parlamenter ve siyasal sistem içinde değişim sağlandı. Üst düzey bir komutan da konuya ilişkin olarak şayet Demirel Karadayı'yı ikna etmeyi başarmasaydı ordu koalisyonun devrilmesini beklemeden yönetime el koyacaktı diyor. Dönemin Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kalemli de 28 Şubat değerlendirirken Demirel'in darbeyi önlemedeki rolüne dikkat çekti. Bu şekilde Süleyman Demirel'in bu 28 Şubat'ta önemli bir darbeyi önlemiş olmasını bakın bu şekilde siyasiler ve gazeteciler ne yapıyorlar, ifade ediyorlar. Bu İsmail Hakkı Karadayı'nın Nizamiye'den döndük sözü şöyle. 28 Şubat'la ilgili dönemin tartışma konularından biri de Karadayı'nın atfedilen Nizamiye'den döndük sözleridir. Demirel'in 28 Şubat sürecinde bir darbeyi önlediği görüşü de Karadayı'nın bu sözlerine dayandırılmaktadır. Demirel Karadayı'ya atfedilen bu sözle ilgili olarak sorulan soruya şöyle cevap vermiş. Evet, Sayın Karadayı bunu bana söylemiştir. Genelkurmay Başkanı olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sıkıntısını aktarmıştır. Cumhurbaşkanı görevi zaten kurumların doğru, sağlıklı işleyişini sağlamak, sıkıntıların çözümüne bulunmaktır. Sıkıntılara çözüm bulmaktır. Ben de bunu yaptım demiştir. Fikret Bila'ya vermiş olduğu röportajında. Evet. Süleyman Demirel Cumhurbaşkanlığı bu şekilde ülkede demokrasinin ve devamı, Büyük Millet Meclisi'nin açılması ve açık kalması konusunda yapmış olduğu mücadelesi onun demokratlığının gereği olmuştur. 1993 yılında başladığı Cumhurbaşkanlığı görevi 7 yılını 2000 yılında doldurunca görev süresinin 3 yıl daha uzatılması gündeme geldi.
Görev süresinin bitmesinden sonra Doğru Yol Partisi ve CHP'nin desteklemesine rağmen özellikle Refah Parti'nin itirazı ile Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığının uzatılması engellendi. Yani bu konuda Refah Partisi'nin gerçekten çok büyük bir rolü olmuştur. Anayasanın 101. maddesinde yapılacak değişiklik 5 Nisan 2000 tarihinde reddedildi. Refah Partililer daha sonra CHP'nin adayı olan Ahmet Necdet Sezer'i Demirel'e tercih ettiler. Sonra da çıkıp efendim Ahmet Necmet Sezer'den yakınmaya başladılar. Yani Süleyman Demirel devam etmesin, Ahmet Necdet Sezer ondan daha iyi Cumhurbaşkanıdır diye Refah Partililer desteklediler. Olay bu. Yani kendi seçtikleri Cumhurbaşkanını daha sonra ne yapıyorlar? İşlerine gelmeyince tenkit etmeye başladılar. 16 Mayıs 2000 tarihinde görevini Ahmet Necdet Sezer'e bu şekilde Süleyman Demirel devretti. 2000 yılından itibaren de 12 senedir siyasete karışmamakta. Buna rağmen AK Partisi ve özellikle Genel Başkanı ve Başbakan Tayyip Erdoğan arada 10 seneden daha çok zaman geçmesine rağmen ülkedeki tüm olumsuzlukların sebebini Süleyman Demirel'e yıkmaya <laughs> devam ediyordu. Ve özellikle siyasi platformlarda, konuşmalarda hep Süleyman Demirel'e laf atmakta ve evinde oturduğu yeri taciz etmeye devam etmektedir. Öyleydi. Süleyman Demirel ömrünün son günlerinde İslamköy'de Demokrasi Müzesi adı altında bir külliye müze yaptırarak bir ömür boyu verdiği demokrasi ve hürriyet mücadelesini gelecek nesillere bu şekilde emanet etmiştir. Nihayet 15 Haziran 2015 tarihinde 91 yaşında Ankara'da vefat etmiş ve memleketi olan Isparta'nın İslamköy'ünde yaptırdığı anıt mezara defnedilmiştir. Yani Süleyman Demirel halkın bağrından gelmiştir ve öyle anıt mezar falan gibi şeylere kesinlikle razı olmamış. Yine doğmuş olduğu memleketine giderek yine halkın bağrında ebedi aleme rahat istirahatine devam etmiştir. Yani Süleyman Demirel'in halkın adamı olduğu ve gerçekten halkın müdafaa ettiği ve halktan kopmadığı bu şekilde gösterilmiştir. Demokrasi Müzesi'ne gittiğiniz zaman Süleyman Demirel'in demokrasi ve hürriyet konusunda yapmış olduğu mücadelenin bütün eserlerini orada görmek mümkün. Bir devlet adamı ve başbakan ve hürriyet aşığı, demokrasi aşığı olan ve demokrasi mücadelesi veren Süleyman Demirel'i rahmetle, minnetle anıyoruz. İnşallah gelecek nesiller Süleyman Demirel'i örnek alarak, Adnan Menderes'i örnek alarak onların hayatını, onların siyasi düşüncelerini kendilerine rehber edinerek ülkeyi inşallah hür, demokrat, büyük Türkiye haline getireceklerdir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.